Allah'tan Oğuz duymamış, odasındaydı.
İyi değil mi?
İyi iyi, merak etme. Haber var mı? Ne yapmış adama?
İnşallah kafasını sıkmıştır.
Adam evi bastı ya. Resmen haneye tecavüz.
Hayatı boyunca işlediği en hafif suç bu olsa gerek.
Sadık! Sadık!
Buyurun Aziz Bey.
Mahur hastanede Maraşlı'nın kızının yanındaymış. Derhal hastaneye git. Gerekirse yanına adam da al. Mahur'u al getir buraya. Çok çabuk.
Peki Aziz Bey.
İlhan? Sen nereye oğlum?
Şirketi?
Dikkatli ol. Ozan'a söyle, o da çok dikkat etsin.
Tamam baba, merak etme.
Ben de İlhan'ı yolcu edeyim. İlhan!
Ne oldu?
Maraşlı Savaş'ı öldürürse ne olacak?
Ozan'ı da Savaş'ın yanına gömeceğiz, o olacak.
Saçmalama İlhan, İlhan!
Ne var Dilşat?
Ozan'a sakın bir şey yapma.
Neden? Onu koruyan dostları cehennemi boyladıysa benden aldıklarını pekala geri alabilirim.
Ya bunun için Ozan'ı öldürmene gerek yok. İlhan bunu konuştuk zaten.
Sen Ozan'a niye bu kadar taktın? Şerefsizin önde gideni işte. Geberip gitse ne olacak sanki?
İlhan benim derdim sensin. Geberip gidecekse bile bunu yapan sen olma diye uğraşıyorum.
O kadar sinirliyim ki Dilşat. Müebbet yatacağımı bilsem bile o herifi gördüğüm an pencereden aşağı atasım var. Tamam sen gir içeri şimdi. Babam bir şey var sanacak.
Babam sanmasa bile Firuzan sandırır.
Ona da dikkat et. Sürekli peşimizde gibi.
Tamam, merak etme.
Hadi Maraşlı, göreyim seni.
Yeter, yeter.
Savaş Bey, doktorlar yardımcı olmaya çalışıyor.
Bakın vücudunuzda çok ciddi yanıklarınız var. Biraz daha sakin kalarak lütfen bize yardımcı olur musunuz?
Ezik. Oğlum yakacağız. Alerjim var benim güneşe. Bırakın. Yumurta gibi pişeceksin. Bırakın beni. Bırakın. Lütfen bırakın. Annem merak eder. Ezik. Öldüreceksiniz beni. Bırakın. Bırakın. Öldüreceksiniz beni. Alerjim var diyorum size. Gel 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 gel. Bırak beni. Kapat kapat. Lütfen aç. Ezik. Lütfen aç kapıyı. Güneş alerjim var. Bırak, annem merak edecek beni. Ezik. Ne oldu? Ne oldu Ezik? Lütfen açın diyorum kapıyı. Lütfen. Annenin kuzusu. Ezik. Anahtar burada. Nasıl da numara yapıyor.
Oğlum kapıyı aç, bir şey oluyor. Kapıyı aç, kapıyı. Aç, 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 aç. Savaş. Savaş, savaş.
Şaka yapıyor ya bence. Şşt, Savaş.
Bence de şaka yapıyor, yalancı.
İyi misin?
Eline bakın. Savaş, savaş. Şşt, savaş. Savaş, savaş. Oğlum çocuğa bir şey oldu lan. Kaç, kaç, annesine haber verelim. Kaç, kaç.
Bir şey yapsanız adama doktor bey.
Hemşire hanım, hemen bir sakinleştirici, çabuk olalım.
Maraşlı sen öldün. Sen öldün Maraşlı. Buradan çıkacağım. Seni bulacağım. Buradan çıkacağım. Seni bulacağım.
Savaş Bey neden bahsediyor?
Bir şeyden bahsetmiyor.